Kimsenin bilmediği bu gerçek sizi şaşırtacak. İnsanlık tarihindeki en gizemli kayıplardan biri tam anlamıyla bir şehir, Atlantis. Bu kayıp medeniyetin varlığına dair söylentiler asırlardır insanlığın hayal gücünü kışkırtıyor. Bir denizin dibinde uyuyan antik bir uygarlık mı, yoksa yalnızca bir efsane mi? Atlantis'in izini sürerken ortaya çıkan ipuçları ve teoriler hem bilimsel hem de spekülatif bir yolculuğa çıkmamızı sağlıyor. Sadece bir şehir değil, tüm zamanların en büyük gizemlerinden biri olarak kabul edilen Atlantis, günümüzde bile tartışılmaya ve araştırılmaya devam ediyor. Atlantis'in hikayesinin kökeni, insanlık tarihinde iz bırakmış filozofların ve düşünürlerin eski anlatılarıyla başlar. İlk olarak antik dönemde dile getirilen Atlantis, yıkıcı bir felaketle denizlerin dibine gömülmüş, uygarlık tarihinin en büyük kaybı olarak anılır. Bu anlatıda Atlantis'in ileri teknolojiye sahip olduğu, gelişmiş bir toplumun bulunduğu ve etik açıdan çöküş yaşadığı iddia edilir. Bu toplumun yok oluşu hem bir uyarı hem de bir gizem olarak anlatılır. Peki Atlantis gerçekten var oldu mu, yoksa yalnızca eski uygarlıkların hayal gücünün bir ürünü müydü? Bilim insanları ve tarihçiler arasında Atlantis'in gerçekliği konusunda iki büyük görüş öne çıkar. Bir kesim Atlantis'in tamamen kurgusal olduğunu, eski filozofların topluma ders vermek amacıyla bu hikayeyi uydurduğunu savunur. Bu görüşe göre Atlantis'in anlatısı, insanların kibri ve doğaya karşı gelen uygarlıkların nasıl bir sona mahkum olduğunu gösteren bir metafordur. Diğer grupsa Atlantis'in varlığının arkeolojik ve jeolojik bulgularla desteklenebileceğini, kayıp uygarlıkların izlerinin bugün bile bulunabileceğini öne sürer. Özellikle okyanuslarda ve deniz tabanlarında yapılan son araştırmalar, eski şehir kalıntılarına benzer yapılar ve taşlar ortaya çıkarır. Ancak bu bulguların Atlantis'e ait olup olmadığı hala bir tartışma konusudur. Bazı teoriler Atlantis'in Akdeniz'de bir yerde, örneğin Santorini adasında yaşanan büyük volkanik patlamalar sonucu yok olduğunu öne sürer. Bu teoriye göre antik dönemlerde yaşanan doğal felaketler ve deniz seviyesindeki değişimler bir uygarlığın tamamen kaybolmasına neden olmuş olabilir. Santorini'deki arkeolojik kazılarda bulunan kalıntılar, gelişmiş mimarinin ve toplumun izlerini taşısa da bunların Atlantis'e ait olup olmadığı kesin değildir. Bazı araştırmacılarsa Atlantis'in Atlas Okyanusu'nda, Cebeli Tarık'ın ötesinde yer aldığını iddia ederler. Bu bölgedeki su altı yapıları ve formasyonlar kayıp bir şehre işaret edebilir. Fakat bunlar çoğunlukla spekülasyon olarak değerlendirilir. Atlantis'in varlığına dair bir başka spekülasyon ise günümüzden çok daha eski bir dönemde buzulların erimesiyle deniz seviyesinin yükselmesi sonucu bir kıtanın sular altında kaldığı yönündedir. Bu teori, küresel iklim değişikliklerinin tarih boyunca uygarlıklar üzerinde büyük etkiler bıraktığını savunur.
Bazı jeolojik araştırmalar, okyanus diplerinde devasa yapılar ve kaş bloklar keşfedildiğini öne sürer. Ancak bunların doğal oluşumlar mı yoksa insan yapımı mı olduğu netleşmemiştir. Atlantis'in varlığıyla ilgili kanıtların eksikliği bu gizemi daha da derinleştirir. Atlantis'in efsanesi sadece tarihi bir merak konusu olmakla kalmaz, günümüzde de popüler kültürde ve bilim dünyasında kendine önemli bir yer bulur. Filmlerde, kitaplarda ve belgesellerde Atlantis'in hikayesi modern insanın bilinmeyene duyduğu ilgiyi besler. Bazı bilim insanları denizaltı araştırmalarında kullanılan ileri teknolojilerin kayıp şehirlerin izini sürmekte büyük avantaj sağladığını belirtirler. Son yıllarda yapılan su altı haritalama çalışmaları ve sonar taramaları okyanus tabanında olağan dışı yapılar keşfetmeye olanak tanımıştır. Bazı bulgular adeta bir şehir planını andıran taş bloklar içerir. Fakat bunların doğal mı yoksa insan yapımı mı olduğu konusunda kesin bir yargıya varılamamıştır. Farklı kültürlerde Atlantis'e benzer kayıp şehir efsaneleri görülür. Güney Amerika'da El Dorado, Asya'da Lemurya gibi kaybolmuş uygarlık hikayeleri insanlığın bilinmeyeni besler. Bu efsanelerin ortak noktası ileri teknolojiye sahip toplumların bir anda yok olmasıdır. Bazı araştırmacılar bu kayıp şehirlerin aslında dünyadaki farklı bölgelerde benzer doğal felaketler sonucu sular altında kaldığını öne sürerler. Ancak bu teorilerin çoğu kanıtlanmamış olup spekülasyon olarak değerlendirilir. Atlantis'in varlığıyla ilgili önemli bir tartışma noktası da eski yazılı kaynaklarda bulunan betimlemelerdir. Bu anlatımlarda Atlantis'in muazzam büyüklükte, zengin ve gelişmiş bir kent olduğu vurgulanır. Şehirdeki mimari, sosyal yapı ve teknoloji dönemin diğer uygarlıklarından çok daha ileride olarak gösterilir. Ancak bu bilgiler doğrudan gözlem yerine ağızdan ağıza ve yazılı efsaneler aracılığıyla aktarılmıştır. Bazı uzmanlar bu anlatıların abartılı olabileceğini, topluma ahlaki ders vermek amacıyla oluşturulmuş olabileceğini savunurlar. Diğerleri ise bu anlatıların bir tür tarihi hafıza olabileceğini ve gerçek bir olayın izlerini taşıdığını öne sürerler. Atlantis'in kayboluşu, insan doğasının merakına ve keşif arzusuna hitap eden bir hikaye olarak dikkat çeker. İnsanlar tarihin gömülü sırlarını açığa çıkarmak için okyanusları, denizleri ve karaları araştırmaya devam ederler. Su altı arkeolojisi, kayıp şehirlerin izini sürmekte kullanılan en ileri teknolojilerden biridir. Özellikle derin denizlerde yapılan robotik araştırmalar, insan gözünün ulaşamayacağı noktalarda antik kalıntıların izlerini bulmaya imkan tanır. Bu bulguların bilimsel olarak incelenmesi, Atlantis gibi gizemli uygarlıkların var olup olmadığını anlamak açısından büyük önem taşır. Atlantis'in efsanesi, günümüzde iklim değişikliği ve küresel ısınma gibi güncel konularla da ilişkilendirilmektedir. Özellikle deniz seviyesindeki yükselmeler, modern şehirlerin sular altında kalma riskini gündeme getirir.
Bu bağlamda Atlantis anlatısı, insanlığın doğayla ilişkisini ve uygarlıkların kırılganlığını düşündürür.
Bilim insanları, geçmişte yaşanan büyük felaketlerin günümüzde karşı karşıya olduğumuz çevresel tehditlerle benzerlik taşıdığını belirtirler. Atlantis'in yok oluşu, aslında çağdaş insanın doğayla olan ilişkisine dair önemli sorular ortaya çıkarır. Aşırı büyüme, çevresel ihmal ve kibir bir toplumun sonunu getirebilir mi? Atlantis'in hikayesi, insan psikolojisi açısından da ilgi çekici bir örnektir. Bilinmeyene duyulan ilgi, kaybetmi bir medeniyetin peşinden koşma arzusu, insanın keşfetme ve anlama isteğini yansıtır. Bazı psikologlar, Atlantis gibi efsanelerin insanın hayal gücünü ve yaratıcılığını beslediğini, aynı zamanda toplumsal dersler içerdiğini savunurlar. Bu efsaneler, insanların geçmişten ders çıkarmasını ve geleceğe daha bilinçli yaklaşmasını amaçlar. Atlantis'in anlatısı, bir yandan kaybit bir toplumun trajedisini işlerken, diğer yandan insanlığın kendi hatalarından ders alma gerekliliğine vurgu yapar. Atlantis ile ilgili yapılan arkeolojik ve jeolojik araştırmalar kesin bir sonuca ulaşamamış olsa da bu kayıp şehrin izini sürmek günümüzde önemli bir bilimsel faaliyet haline gelmiştir. Okyanus tabanında yapılan sonar taramaları, yeraltı haritaları ve robotik incelemeler gizemli yapıların ve taş blokların varlığını ortaya koyar. Ancak bu yapıların Atlantis'e ait olup olmadığı kesin değildir. Bazıları doğal oluşumlar olarak açıklanırken, bazıları insan yapımı olabileceği yönünde spekülasyonlara yol açar. Atlantis'in izini süren bilim insanları bu bulguların yeterince kesin kanıtlar sunmadığını, daha fazla araştırmaya ihtiyaç olduğunu belirtirler. Atlantis'in kayboluşu, insanlığın tarih boyunca yaşadığı büyük felaketlerin ve toplumsal çöküşlerin bir sembolü olarak okunabilir. Özellikle gelişmiş toplumların bir anda yok olma ihtimali günümüz dünyasında da sıkça tartışılan bir konu haline gelmiştir. Modern teknolojinin hızla gelişmesi, şehirlerin büyümesi ve çevresel tehditlerin artması, Atlantis'in efsanesini güncel bir uyarı olarak gündeme taşır. İnsanlık, geçmişte yaşanan büyük felaketlerden ders çıkararak gelecekte benzer hataların tekrarlanmasını önleyebilir mi? Atlantis'in hikayesi bu soruların yanıtını arayan bir arka plan sunar. Sonuç olarak Atlantis'in varlığı konusunda kesin bir bilgiye sahip değiliz. Bilimsel araştırmalar bir yandan bu efsanenin gerçek olma ihtimalini incelerken, diğer yandan hikayenin bir metafor veya uyarı olabileceğini savunur. Atlantis'in hikayesi, insanlığın bilinmezlikle yüzleşme arzusu ve doğayla olan ilişkisini sorgulama isteğini yansıtır. Bu efsane hem tarihi bir gizem hem de günümüz uygarlıklarına dair önemli dersler içerir. Sizce Atlantis gerçekten var olmuş olabilir mi, yoksa insanlığın hayal gücünün bir ürünü mü?
İleri teknolojiye sahip bir toplumun bir anda yok olabileceği düşüncesi sizce modern dünyada ne kadar gerçekçi? Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın. Sizce bu konudaki en ilginç detay hangisiydi? Yorumlarda tartışalım. Bu tür içeriklerden daha fazlasını görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın ve kanalımıza abone olun.